Yani yaklaşık işte 9 günlükken topuktan alınan kan örneğiyle işte SMA tip 1 kas hastalığı, ölümcül kas hastalığı işte teşhisi konuldu. Yani biz bu süreci Allah nasip ederse bayağı bir zorlu bir şekilde atlattık da ama kızımız inşallah daha da iyi olacak. Ve yakın zamanda işte geçirmiş olduğu bu yoğun bakım olayından sonra biraz daha iyi. Yani önümüzdeki bu Ramazan ayında inşallah yapılacak bağışlarla biz bu süreci inşallah bitireceğiz. Öyle düşünüyoruz. Yani göründüğü gibi kızımız minik şirin bir kız. Ve inşallah ablalar, abileri bu konuda gene duyarlı olurlar diye söylüyorum.
Şu an biz Mihra'ya götürdüğümüzde zatürre teşhisi konuldu kızımıza ve onun ardından yoğun bakım sürecimiz başladı. Bir ay yoğun bakımda kaldı ve yoğun bakımda maalesef hem ayağı yandı hem de maalesef yutma refleksini kaybetti. NG takıldı, burnundan beslenmeye başladı.
Ne oldu?
Bu süreçte yani çok acılar çekti kızımız. Şu an kampanyamızı %70'e kadar getirdik. Daha sonrasında eve geldik ama eve çıktıktan sonra maalesef makinelere, cihazlara bağlandı.
Bana vermek istiyor.
Şu an hem hava makinesi yani BiPAP cihazı hem de aspire cihazı, ayrıca mama cihazı, bunlarla şu an takip ediyoruz. Yani günlük sabah rutinimiz öksürtme cihazı kullanıyoruz. Ardından aspire ediyoruz. Yani sürekli sırtına vurmak zorunda kalıyorum. Yani evde ben yemek yapamıyorum şu an. Hani kokusu çünkü ona gidiyor ve çocukların elinde bir şey gördüğü zaman hemen istiyor, yemek istiyor. Şu an ağızdan beslenemediği için. Ya bu bir anne olarak gerçekten çok zor. Hani kızlarıma diyorum Mihra'nın yanında yemek yemeyin. Hani ya da elinde hani bir şey görmesin. Çünkü o kadar istiyor ki hani. Yani bizim bir an önce kızımızı bu ilacı aldırmamız gerekiyor ve ne kadar erken de aldırabilirsek artık hem bu burnundan beslenmesi kurtulacak, hem şu an bir yaşında yürüyemiyor, yürüyebilecek, desteksiz oturamıyor, oturabilecek. Yani o da aynı yaşıtları gibi koşup oynayıp yani doya doya yemek yiyebilecek. Yani şu anda halen korkuyor, acılar çekiyor. Biz onu yani mutlu etmeye çalışıyoruz. Fizik tedavi görüyor. Daha çok ben yaptırıyorum her şeyi. Dediğim gibi kampanyamızı %70'e getirdik. Bundan sonrası inşallah Ramazan ayında hedefimiz %100 olarak tamamlayıp kızımızı ilacını aldırabilmek. İnşallah buradan da bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Kızımızı yani bir an önce ilacına kavuşturmak istiyoruz. Mesela bir yaşında yürüyemiyor. Desteksiz bir şekilde kızımız oturamıyor. Ayakları üzerinde duramıyor ya da yüzüstü yattığında başını.
Ablası biraz daha ilgileniyor. Nare de ona göre hassas davranıyor. O da farkında.
Şey, onu çok seviyor.
Dişlik yapıyor.
Pilates topuyla yaptırayım mı öyle mi?
Hadi. Hoppala. Hadi. Hadi. Evet, evet hadi.
Kızım buradayım, buradayım babam. Aferin. Aferin aşkıma.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Hadi kalk bakalım.
Hadi bununla oyna.
Dişleri çok gelişiyor herhalde.
Ve fotoğraf çekiliyor değil mi? Ah. Maşallah maşallah maşallah.
Dişi çok kaşındı onun.
Hop gitti bak. Ne oldu? Hangi cihazın şey yapıyorsun?
Şunu yapacağız. Ondan
Ha?
Gözüküyor mu?
Evet.
Ve sen tut aslında, ben buradan çıkayım.
Gözü gözü.
Sen bak.